Sanki her tarafta var bir düğün.
Çünkü en şerefli, en mutlu gün.
Bugün yirmi üç Nisan.
Hep neşeyle doluyor insan.
Bugün Atatürk'ten bir armağan.
Yoksa tutsak olurduk sen inan.
Bugün yirmi üç Nisan.
Hep neşeyle doluyor insan.
Küçük hanımlar, küçük beyler.
Sizler hepiniz geleceğin bir gülü,
yıldızı ve ikbal ışığısınız.
Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizsiniz.
Kendinizin ne kadar önemli,
ne kadar değerli olduğunuzu düşünerek
ona göre çalışmalısınız.
Sizlerden çok şey bekliyoruz.
Türk milletinin geleceği.
Siz çocukların doğru görüşü
ve yorulmak bilmeyen çalışma azmi ile büyük ve parlak olacaktır.
Sizler geleceğimizin güvencesi.
Yaşama sevincimizsiniz.
Ve siz bugünün çocuklarını
yarının büyükleri olarak yetiştirmek
hepimizin insanlık görevidir.
Ve biz öğretmenleriniz olarak
Baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün öğütlediği gibi sizleri fikri hür,
vicdanı hür,
İrfanı hür büyükler olarak yetiştireceğimize
söz veriyoruz.
Söz veriyoruz.
Söz veriyoruz.
Söz veriyoruz.
Söz veriyoruz.
Söz veriyoruz.